Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Hemen bir hatırlayalım. Size verdiğim denklemde e, toplamın sonucunun bir olduğu verilmişse y'nin değerinin ne olduğunu sormuşum. Tabii ki burada x ve y de birer tam sayı. Arkadaşlar, bu soruda tek bir çözüm var. Bu sorudaki çözümü göremediğiniz takdirde adım atamazsınız. Neden? Eğer sizin payınız bir ise ve iki tane sayının toplamı mevcutsa bu toplamın bir olabilmesi için tek seçenek her iki paydanın da iki olmasıdır. Yani burada sadece ve sadece x kare artı iki y eksi dokuz eşittir iki ve x eksi y artı sekiz eşittir iki iken çözüm vardır. Başka bir çözüm olmayacaktır. Neden? Çünkü x ve y tam sayı olduğuna göre paydalar kesinlikle tam sayı olacaktır. Ve paydalar tam sayı iken ancak kesirlerimizin her ikisi de bir bölü ikiye bir bölü iki olursa sonuç ancak bir olacaktır. Bunu belirledikten sonra nedir? Elimizde iki bilinmeyenli iki denklem var. Hemen bu denklemlerin çözümüne geçiyorum. Ne yapıyorum? Aşağıdaki kardeşimizi iki ile genişletip topluyorum. Normalde bu toplamayı direkt yaparım ama gözüksün diyerek bir adım daha ne yapalım? Gözükür hale getirelim. iki y eksi dokuz eşittir iki. iki x eksi iki y artı on altı eşittir dört yazalım. Ve işlemimizin sonucuna bir bakalım. Ne oldu arkadaşlar? iki y ile eksi iki y gitti. Toplanırsa elimde sol tarafta x kare artı iki x artı yedi. Sağ tarafta ise altı kaldı. altıyı da e, sağ, sol tarafa alacak olursam x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır denklemi kaldı. Bu nedir arkadaşlar? Bir tam karedir. X'e x, bire bir. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? X artı bir ile x artı birin çarpımı sıfıra eşit oldu. Yani x artı birin karesi sıfıra eşit oldu ve x de eksi bir oldu. Fakat ben sizlere neyi sormuşum? Y'yi sormuşum. Bu durumda x'i yerine koyuyoruz. Herhangi birinde ya birinci denklem ya da ikinci denklemde. Ben birinci denklemi tercih ediyorum. Eksi birin karesi bir, iki y eksi dokuz eşittir iki olacak. iki y eksi sekiz eşittir iki olacak. iki y bu durumda on olacak ve y kardeşimiz ne olacak? on bölü ikiden beş olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.